Kale H7'ye gerek var mıydı?
Bence Nepo daha da bedava kazanmak istiyor. Böyle bir şey uyutup falan kazanmak istiyor ama o kadarı olmayacak muhtemelen.
Hı,
Onun için şu F3'ü sürmedi mesela. Niye sürmedi? O da uzatıyor işi.
enteresan.
Biraz Nepo da suyunu çıkardı işin ya. Böyle teknik mi olur? Katya söyledi sana işte.
Nepo
Aha, H3 sürdü.
o
Haydi bakalım.
çok enteresan. Nepo yorgun görünüyor diye bir yorum geldi.
Yani yorgun evet. Kolay değil bu maçları böyle bu kadar oynamak da. Ama bu adam dünya şampiyonluk maçına çıkmış bir oyuncu yani. Fiziksel olarak çok da çalıştı.
Peki şimdi F3 G4 mü oynayacak? Bir tane geçer piyon var, gerekiyor bize, değil mi?
Ben yani artık çok ben anlamadım yani. Artık bayağı uğraşması lazım. Bir insan neden F3 varken H3 oynar ki? Fili dolansaydı D1'e yeniden öyle oynasın. F3 G4 mü oynayacak şu an mesela? Yani yapabilirsin ama piyon azaldıkça. Ha bu arada Katya iki taraftan da iki piyon giderse beyaz bunu kazanıyor. Ha öyle biliyorum. Bunu bize Belyavski anlatmıştı.
Gerçekten mi?
Bize hatta çok kolay kazanç demişti bununla ilgili. Belki de ona güvenerek gitti bugün Nepo.
Aha.
Yani iki piyon birden tahtadan kalkarsa bak çatal istedi orada. Aha gitti F3 piyonu. Ne oluyor? Kale D6 var.
Oy. Kale D6 var.
Nepo uyudu bunu yani. Uyudu vallahi. Ya şu an tamamen tesadüf kale D6'nın oluyor olması. Fil C7, şah G5.
Hı hı.
Allah! Fil gitti. Ne yapıyorsun?
Oo, tamam.
Öyle saçma şey olur mu ya?
İşte satranç da olur <laughs> maalesef.
Final maçıydı. Bak ne yapabilirdi? Bak Katya ben neyi düşünüyordum?
Evet.
Bak burada fil C7 oynasa bunu aldı. Şah G5 böyle geldi. Burayı tuttu. Bu.
A D4 evet.
Ha burada fil bu mu varmış?
Hı hı.